Değerli basın mensupları, bugün Cumhurbaşkanı seçimlerinin ikinci turunu gerçekleştiriyoruz. Hem ülkemiz hem şehrimiz demokrasiyi özümsemiş, hoşgörüyü içselleştirmiş ve dünyaya örnek olabilecek yıllardır da seçimleri gerçekleştirmiş bir toplumuz, milletiz. Bugün de aynı olgunlukla sandıklara tüm kardeşlerimizin gideceğine ve hür iradelerini sandığa yansıtacaklarına gönülden inanıyoruz. Bugün itibariyle 644 sandık bölgesinde 4346 sandıkta 1.516.820 seçmenimiz oy kullanacak. Özellikle halkımızın hür iradesinin sandığa yansıması ve herhangi bir baskı altında kalmaması için valiliğimiz koordinasyonunda günlerce süren detaylı güvenlik planlamaları yapılmış ve 886 ekip 6200 personelle ve 1456 araç ile şu anda güvenlik tedbirlerini almış bulunuyoruz. Şu ana kadar sadece bir sandıkta sandık görevliler tartışma şeklinde ufak bir hadise meydana gelmiş. Bunun dışında ilimizde herhangi bir seçim suçu ya da olayı meydana gelmemiştir. Ayrıca bu personele ilaveten hazır kuvvet olarak tuttuğumuz herhangi bir olay vukuunda da derhal müdahale edebileceğimiz hazır kıta ekiplerimiz de yine bekliyor. Bir kez daha Cumhurbaşkanı seçimlerinin aziz Türk milletine, gönül coğrafyamıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Aldığımız tedbirlere ve halkımızın demokrasiye olan inancına sonuna kadar güveniyoruz. Çok teşekkür ederim.